Abi ilk Spider-Man filmindeki üstü açık araba görünce aklı giden Mary Jane hakkındaki yorumları merak ettim. Sence o çocuğu hak ediyor muydu? Babası da alkolikti. Oha, bunlar nasıl yorumlar? İlk Spider-Man filmindeki üstü açık araba görünce aklı giden Mary Jane. Ay ben o eski dandik Spider-Man filmlerini çok sildim kafamdan ya. Valla ben size çizgi romanlardaki Mary Jane'i anlatayım. Çizgi romanlardaki Mary Jane harbi kızdır.
Well, I don't blame him. That cowardly act is squarely the responsibility of whoever.
Delikanlı kızdır yani. Anladın mı? Böyle mankendir, modeldir. Ama hani Peter'ı da bir sever, tam sever.
We're gonna keep New York safe.
Hiç öyle Peter fotoğrafçıymış, parası yokmuş, şuymuş, buymuş, ona bakmaz.
No longer tolerate the kind of Spider-Man and his ilk represent. This is our my God.
Ee, ben bunda Peter'ın Spiderman olduğu için çok iyi seviştiğini düşünüyorum bu arada. Yani çünkü Peter tamam hoş çocuk ama bombok gibi fakir yani bütün Spiderman hikayelerinde. Mary Jane de model. Foto model arkadaşlar. Dünyalar güzeli bir Mary Jane Spider-Man'de normalde. Peter hoş çocuk falan. Hani Mary Jane de şey değil yani. Havalı bir kız değil. Ama o Peter'la bence çok uzun vadeli ilişki yaşamazlardı onlar. Gelelim. Şu çocuğa bak, şu çocuğa. Size bir hareket göstereceğim. Bak bak. Şu çocuğa bak. Şu çocuk sizce yatakta nasıldır? Var düşün. Duvarda yürüyor bu çocuk. Var düşün. Mary Jane o yüzden diyor ki tamam diyor. Fakir makir ama diyor. Parayı diyor ben kazanayım. Peter da diyor kocalık görevlerini yerine getirsin diyor. Bence. Bunu hiç seslendirmiyorlar ama. Şuna bak. Bak bak bak. Bunlar önemlidir ilişkilerde arkadaşlar. Yine açtım muhabbete bak Allah. <laughs> Kardeşim burada gerçekleri konuşuyoruz. Yetişkin insanlarız burada. Abi neler diyorsun? Öyle. Ya Allah aşkına şimdi yapmayın etmeyin arkadaşlar. Lois Lane, Superman'in sevgilisi. Arkadaşının takma lakabı Çelik Adam. Yani bu, bunları bugüne kadar hiç fark etmediğinizi söylemeyin bana ya.